Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Ürdün'ün başkenti Amman'da e, Dairetül Kadül Kudat, yani e, bir bakıma üst mahkeme, temyiz mahkeme, Supreme Court'un önündeyiz. Ve yine yan tarafta Mahkemetül Şer'iyye Ulya var. Yani Şer'i Temyiz Mahkemesi diyebileceğimiz bir e, mahkeme kurum. Ve yine tam önünde olduğumuz Mahadul e, Kadaül Şer'iyye var. Yani Şer'i Hukuk Enstitüsü. Eğitimle alakalı büyük ihtimalle. Ve çok enteresan, Evukatul Devam sabah sekiz buçuktan e, öğlen üç buçuğa kadar. Bu aslında Ürdün çok enteresan bir manzaraya işaret ediyor. Mahkemetül Kinayesiye, kilise mahkemelerini gördük Kral Abdullah e, Evvel Camisi'nin yanında ve burada da şer'i mahkemeler var. Yani Orta Doğu'da çok hukukluluk ve çok kültürlülük mümkün. Ürdün aslında gerek İsrail'le olan ilişkisi gerek Orta Doğu'daki istisnai rolü yönünde hukuki açıdan da bize bir perspektif açıyor. Burada, buraya gelmişken bu dizgeyi de gördüğümüzde hukuk açısından çok hukukluğun mümkün olduğunu, çok hukukluğun mümkün olduğunu ve çok kültürlülüğün Orta Doğu'nun gelişme sürecinde ciddi bir sahne olabileceğini görüyoruz. Hepiniz aşkla, ahlakla ve kanunla kalın. Orta Doğu'dan, Ürdün'ün başkenti Amman'dan hepinize selamlar. Esselamu Aleyküm ya cema'a. اليوم نحن في أمام دائرة قاضي القضاة في عمان في أردن وفي محكمة العليا شرعية. كما تعلمون في الأردن توجد تعدد الثقافات وتوجد تعدد المحاكم. مثلا محكمة الكنائسية شفتوا يعني في مسجد عبد الملك أول، مسجد عبد الله أول. وفي الشرق الأوسط لابد من سلم مثل هذا، يعني من جهة التعدد المحاكم، من جهة تعدد القوانين، مشان تحقيق العدالة لازم مثلا مشان مسيحيين محكمة مختصة، مشان مسلمين محكمة مختصة. دمتم بالعشق والأخلاق وتعدد الثقافات والتعدد المحاكم في شوارع عمان. السلام عليكم إلى شرق الأوسط. Bugün Ürdün'ün başkenti Amman'da çok enteresan bir noktadayız. Orta Doğu açısından çok ilginç bir serüvene, bir hikayeye daha tanıklık, şahitlik yapmaya devam ediyoruz. Evet, bugün Cerisül Halil Haddadin e, sokağıyla Musa El Sakıt sokağı arasındaki tam noktada, kavşakta e, bir şekilde geldik, buluştuk. Bildiğiniz gibi Orta Doğu ve Türkiye birçok kültür, birçok manyak şey için iki şeyi, üç şeyi, beş şeyi birleşen bir kavşak noktası oluşturuyor.
Tabii Ürdün'e geldiğimiz zaman aklımıza DAEŞ terör örgütü akla geliyor. Çek kardeşim Ebu Mahir şu kasayı. Gördüğünüz gibi terör kasa dediğimiz, işte daha çok Toyota Hilux gibi e, araçların arkasına koydukları doçkalarla e, estirdikleri o irhap, o terör e, rüzgarına birçok insan Ürdün'den de katıldı. Bildiğiniz gibi DAEŞ e, yüksek bir performans sergileri iki bin on dört on dokuz arasında çok ilginç bir ivme yakaladı. Muaz el Kasasibe, Ürdünlü pilot yakarak öldürüldü. Evet arkadaşlar, hatırlarsanız Muaz el Kasasibe, Kesasibe öldürüldüğünde Türkiye'den çok meşhur bir hocamız, e, Müslüman, e, coşkulu bir vaizimiz, selefi tekfirci vaizimiz Ebu Hanzala, DAEŞ'in bu yakma videosunu bir bakıma destekler gibi İslam'da adam yakmanın caiz olduğunu savundu. Taziren, ibretlik ceza veyahut da kısas olarak. Çünkü Amerika koalisyonu DAEŞ'e karşı bomba yağdırıp DAEŞ'lileri yaktığı için DAEŞ'lilerin de Muaz el Kasasibe'yi yakması caizdir gibi böyle enteresan bir sonuca varacak bir şey yaptı. Tabii o dönemde Türkiye'de birçok insan DAEŞ desteklemişti. Daha sonra dönüş yaşadılar, e, savruldular. Orta Doğu'nun o rüzgarlarında o terör e, estiren, daha sonra siyasetten geri çekilen, tekfir ettiklerini Müslüman, Müslüman gördüklerini tekfir ettikleri koridorlara sokan o rüzgarlar kesildi. Farklı yönlere gitti. Amman'a gelmişken Ebu Musab Zerkavi'yi, Muaz el Kesasibe ve Ebu Hanzala'yı da hatırladık. Çek kardeşim Ebu Mahir şu kasayı tekrar. Şu kasa bakın. Gerçi bu Dodge Ram ama Toyota Hilux olsa onu çekecektim. Şurada bir tane var herhalde. Ee, bu kasa Orta Doğu'nun e, coşmasında ilginç noktalardan biri. Biz de tam şu anda Ürdün'de kavşaktan Orta Doğu'ya ve bu ilginç e, tekfirci selefi düşüncelerin ve insanoğlunun e, nasıl tarihsel bir değişim yaşadığının şahidi olarak hepinizi aşkla, ahlakla Amman sokaklarından, Orta Doğu kavşağından selamlıyoruz. Hepiniz aşkla kalın.
Arkadaşlar herkese
Herkese merhabalar. Bugün Amman'dayız. Ee, çok enteresan Doktor Samir Bey'in ofisinin önündeyiz. Tabii biz e, doktor, hakim, savcı, avukat, mühendis falan olmadan önce unutmamamız gereken bir ilke var. Orta Doğu'da ve dünyada bu sıfatlar, işte avukat, yok işte Cumhuriyet Başsavcısı, yok işte doktor, kalp damar cerrahı falan olmadan önce ahlaklı bir insan olmamız gerekiyor. Hadi ahlakı çok kale almıyorsunuz diyelim. En azından mesleki etik değerlere dikkat etmeniz lazım. Ne oldu biliyorsunuz arkadaşlar geçen hafta? Feyza Altun isminde bir avukat, avukat demekten utandığımız, meslektaş demekten utandığımız bir arkadaş bu Feyza Altun. C H P'li zaten, e, solcu, e, dini bir vasfı yok ama Haddini, hududunu, ahlak ve hukuk sınırlarını ve Türkiye Barolar Birliği Meslek Kuralları madde ikiyi falan ihlal ederek çok tuhaf, manyak işler yapmaya başladı. Mesela bir tane yorum yazdı, şeriata sokayım dedi. Amın evlatları dedi mesela. Bu kadın yani, bir kadın, hani feminist bir kadın böyle eril bir dil kullanıyor. Yani yakışıyor mu? Yakışıyor mu kardeşim? Artı tutuklamaya sevk edildi. Tutuklanması doğru değil. beş bin sekiz yüz on altı sayılı Atatürk Hakaret Kanunu var biliyorsun. Atatürk Aleyhine işlenen bu, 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 bu kanundan dolayı insan tutukluyorlar bugün. Bu, bu sene iki bin yirmi dörtte. Yani millet uzaya gidiyor. Hatta biz de gittik biliyorsunuz. Daha tartışmalı gerçi gidip gitmedi ama Alper Gezeravcı uzaya gitti. Hala beş bin sekiz yüz on altı adam tutukluyorlar bu ülkede. Yine T C K iki yüz doksan dokuz. Cumhurbaşkanı hakaretten insan tutuklanıyor. Bir sene iki sene ceza alıyorlar. Evet, Feyza Altun'un T C K iki yüz on altı üç bağlamında tutuklamaya sevk edilmesi doğru değil ama tamam da kardeşim bu kadının da yaptığı şeriata sokarım demesi, sokayım şeriatı demesi, amın evlatları demesi, bunlar hoş bir şey mi yani? Etik bir nokta mı? Buna birçok hukukçunun, sözde tırnak içinde hukukçunun, birçok siyasi böyle muhalifin sahip çıktığını gördük. Ve bu Feyza Altun'un şeriata sokma eylemi ibretlik bir turnusol kağıdı oldu Orta Doğu'da. Biz artık Türkiye'de hakikaten safların daha da ayrıldığını gördük. Ahlaki, etik olanı savunanlarla, ideolojik sahiplerle kim olursa olsun pisliğe, ahlaksızlığa sahip çıkanları hakikaten böyle net bir şekilde ayrıldığını gördük. Mesela Feyza Altun'un dediği o sokarım şeriate lafını ben avukat Onur Güler olarak sokarım Kemalizme, sokarım bilmem neye, sokarım işte İsmet İnönü'ye falan deseydim, inanın beni baro kınama cezasıyla kınardı. Disipline sevk edilirdim. Ama Feyza Altun olunca olay, bir milyon Twitter'da takipçisi olunca herkes işte şeriat ülkesi değiliz zaten, bu kadın niye tutuklamaya sevk ediliyor? Yine bir mağduriyet oluşturdu. Ürdün'den, Amman'dan Doktor Samir Bey'in ofisinin önünden e, tüm Orta Doğu'ya ve tüm insanlığa her şeyden önce ahlak sahibi olun. Gerisi hava gazı diyerek sözlerimizi bitiriyoruz. Ebu Mahir, kapat kardeşim videoyu.
Cuma günü Ürdün'de resmi tatil arkadaşlar. E, resmi kurumlar ve birçok yer kapalı. Biz de Amman'da e, yani bir şansımızı deneyip hani belki bir avukat, açık avukat ofisi buluruz. Muhami, muhamiye ziyareti yaparız diye e, dolandık bayağı sokaklarda. Ama bulamadık tabii. Şansımız o Zerka'daki muhteşem avukatımız Muhami Gavs, e, Gays pardon, Gays el Hıyari'ye kadar <laughs> gülmedi. Daha da güzel oldu yani. Adam Cuma günü ofisini açıyor ve bizi resmen e, Orta Doğu'nun en misafirperver e, var, varlığıyla buluşturdu. Amman'da bir e, dairenin tepesine çıkıp e, şehri böyle bir keskin nişancı edasıyla e, e, seyrettik. Gerçekten güzel bir şehir. Yani sokaklar, binalardaki o estetik, sadelik Yani bizim e, kötü modernleşme ve kötü şehirleşmeye oranla biraz bir tık daha, iki tık daha iyi gibi. Beğendik yani. Bayağı güzel e, yemekler yedik, içtik, kahve, çay, e, şavirma falan. Bayağı böyle güzeldi. E, işte ş- özellikle bir ülkeye gidince o ülkenin sokaklarına dolanmak e, en güzel aktivite. Asıl o zaman gezmiş oluyorsunuz. Biz de o e, mottoyla sokakları gezdik. Cuma vakti geldi. Cuma namazını da kılalım dedik. E, Mescidül Nasır Salahaddin e, Mescidinde, camisinde namazımızı kıldık. Yemeğimizi yedik. Şavurma falan yine. Güzeldi yani. Sokaklar e, gayet hoş, güzel. Maşallah.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, bugün Amman'da Toyota'nın önündeyiz. Bildiğiniz gibi Orta Doğu'da özellikle çöl ve savaş arazisine dayanıklı bir araba kendisi. Bildiğiniz gibi yazdığımız Orta Doğu'yu savunmak yahut IŞİD DAEŞ hukuku kapsamındaki kitabın da kapağında buradan esinlenerek bir tuhaf bir durum yapmıştık. Hepiniz aşkla, ahlakla ve Toyota'yla kalın. Dumtum bil aşk vel ahlak vel kanun ve Pickup. نحن في شوارع أردن. Salon Şan. Mahallatul İcar. Mahallat lil İcar. iki bin beş yılında Ürdün'ün başkenti Amman'da e, tam da buralarda bir yerlerde e, Sacide El Rişavi isminde bir e, Irak El-Kaidesi militanı bir kocasıyla beraber, Hüseyin Ali ile beraber bir e, istişhat, bir intihar bomba, e, bombalı eylemi düzenledi. E, çok enteresandı. E, Amman'a gelmişken bu e, tarih, tarihi bilgiyi de sunmak istedik. E, on sene sonra e, iki bin on beş yılında e, DAEŞ e, Ebu e, Muaz el-Kesasibe karşılığında e, Sacide el-Rişavi'yi e, istedi, iade istedi. E, tabi iade etmediler. Amman'a gelmişken e, Sacide el-Rişavi'nin e, böyle intihar saldırısı yaptığı, daha sonra tutuklandığı, işte kocasının öldüğü, e, daha sonra on sene sonra DAEŞ'in bunu ilginç bir şekilde kullandığı bir Arka planı da hatırlayalım dedik. Bugün Zerka'ya gittik. Bugün Zerka'da hakikaten hayatımızın en enteresan günlerinden birini yaşadık. Böyle e, garip sokaklarda yürürken böyle bir muhami tabelası görüp daldık içeriye. Yani biliyorsunuz Cuma günü e, Ürdün'de resmi tatil ama e, avukat bey e, ofisindeydi. Hiç bizi tanımamasına rağmen karşıladık, kahve ikram etti. Daha sonra yemeğe gittik, Zerka'yı gezdik. Sonra bizi Amman'a kadar geri bıraktı. Or- buradan e, Muhami Gayt'a özel bir teşekkür ediyoruz. Hakikaten yani Ürdün'ün en sağlam avukatı benim gözümde. Allah ondan razı olsun. Ee, Allah tavul bir ömruhu diyoruz. Hepiniz Amman'dan, eski Radisson, yeni Landmark Otel'den e, tarihi terörist arka planı hatırlayarak, hukuktan önce ahlakın var olması gerektiğini düşünerek ve inanarak ve Orta Doğu'yu iyiliğin kurtaracağını kalben ve genel olarak yaşayarak e, aşk, ahlak ve vicdan ile kalın diyorum. Kapat kardeşim.